Hər gün də bunları duzdurmalıyam. Of. Gedim qapını döyüm. Tık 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 tık. Niyə döyürəm ki, o yatıb da Ecə. Ece kızım, dursana okul vaxtı. Anne beş dakika. Kızım ne beş dakikası? Okul var. Ha, doğru ya, okul var. Kızım sen hazırlan, ben geleyim kardeşini duzdurum. Tamam anne. Anne duzduğuna göre çok sağ ol. Tamam tamam git hazırlan, ben gedirəm. Mert, oğlum, uyan, okul vaxtı. Anne ne okul ya, yay tatilindeyiz. Oğlum ne yay tatilinde? Okul var. Doğru lan. Oğlum sen demedin mi benden lan danışma? Karşında annem var. Tamam anne, özür dilerim. Oğlum hazırlanın. Gəlin aşağı kahvaltı yapalım. Ben de hazırlandım indi. Şimdi ne giysem ya? Açalım. Okulun ilk günü. Havalı olmalıyım. Ya bu olmaz. Bakayım buna. Ay bu olur ya. Güzel oldu. Oh. Mert olsun, həmişə belə güzelsin. İndi Ecə gözlə. Of. Ecə iki saat hazırlanacaq. Ay şimdi mən nə giysem ya? Okulun ilk günü. Ay bu çok güzel ya. Bunu giyeceğim. Pijamamı da buraya koyak. Ay çok güzel oldu bence. Bir buna aksesuar takalım. Bunu hangisini taksak? Bunu takalım. Bence kombinime uyar. Şimdi de çantamızı yık ya. Of. Okula gitmek. Hangi çanta? Bu, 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 bu. Bence bu. E, yığılıq bu. Onda bir tek anahtarımı götürüm. Hazırlandım. Ecə Ayxun getmədən mən getməliyəm. Bravo. Ay qardaşım getmədən tez getməliyəm Ayxunla.